Baba, baba baksana orada bir şey var.
Ne oldu? Ne oldu?
Baba bilmiyorum ama orada bir şey var.
Ne var? Nisa nerede? Nisa nerede?
Baba Nisa ses duyunca arabaya kaçtı.
Arabaya mı kaçtı?
Evet.
Aşağıdaki ne?
Baba bilmiyorum işte, sana soruyorum.
Aa, orada bir şey var. Melisa aynen orada bir şey var.
Bak gördün mü?
Aa, bu ne ya? Aa, Melisa.
Ha?
Karton ket değil mi bu?
Kart.
Karton kete benziyor. Dur bir saniye. Yaklaşalım şöyle Melisa. Aa. O bu ne? Aa.
Baba. Baba buraya mı geliyor?
Melisa ne oldu? Vallahi yüzüne bak. Melisa şunun yüzüne bak.
Oo ne değişik, mutlu galiba.
Vallahi aa, Melisa buraya geliyor. Koş.
Buraya geliyor, koş.
Arabaya, arabaya gir, arabaya koş.
Arabaya gir.
Vallahi takip ediyor. Melisa koş arabaya gir. Nisa nerede?
Arabada.
Arabada mı? Nisa arabada oturuyor mu?
Evet oturuyor.
Aç aç kapıyı aç.
Açılmıyor.
Nasıl açılmıyor ya?
Baba aç arabayı.
Bin Melisa. Melisa bin arabaya bin.
Tamam.
Neredesin? Nisa burada mısın?
Evet.
Evet.
Nisa, Nisa neredesin?
Baba ses duydum, arabaya koştum.
Vallahi biz de var ya orada bir şey gördük. Nisa ne gördük biliyor musun?
Evet.
Ne gördün?
Karton, karton kete benziyordu.
Karton ket.
Nisa karton kete benziyordu. O çıktı. Aa bu tarafa doğru geliyor.
Çıktı. Buraya geliyor.
Vallahi durun kıpırdamayın. Camlar siyah belki görmez.
Evet.
Camlar siyah belki görmez Nisa. Nisa sen eğil oraya.
Tamam.
Eğil eğil. Camlar siyah ama olsun. Aa Melisa arabaya bindiğimizi mi gördü yoksa? Arabanın içini göremez ama ya.
Evet. İnşallah görmez.
Yok yok arabanın içini göremez.
Elindekileri attı.
Allah elinde bir şey vardı attı. O karton ket. Aa kız olan.
Karton ket.
Kız olan karton ket.
Kız olan bu, evet.
Nisa bu kız olan karton ket.
Bakayım.
Gördün mü? Aa arkaya döndü.
Baba bize doğru geliyor.
Ya geliyor geliyor dur. Camlar siyah camlar siyah göremez.
Geliyor. Camları inşallah görmez.
Aynen.
Baba görür mü bizi?
Bilmiyorum ki. Nerede?
Baba orada.
Görmez. Nisa görmez görmez. Camlar siyah görmez. Nerede? Kayboldu. O buradaymış.
Baba. Burada.
Vallahi o bakmaya çalışıyor. İçini göremedi. Göremedi göremedi. <laughs> Göremedi.
Göremedi.
<laughs> Nisa, Nisa içeriği göremiyor.
Göremedi.
Karanlık.
Allah Allah.
Camlar siyah. İyi ki film çektirmişim camlara.
Evet.
Hey. Hey yok yok.
Merhaba.
Aman cama vurma ha.
Aman.
Gürültüyü duyar. Kimse kıpırdamasın.
Baba.
Nisa kıpırdama. <laughs> Göremiyor.
Çok komik.
Nisa göremedi bizi. Vallahi ya.
Baba ya iyi ki camlara film çektirmişsin.
Vallahi ya.
Baba çok ses çıkarmayalım.
Nisa kayboldu. Nereye gitti? Aynen nereye gitti?
Baba arkada.
Arkada mı? Hani o.
Aynaya bak baba, aynaya bak.
O aynada gördüm.
Evet.
Burada burada. O. Kitle. Kapıyı kilitle.
Gitti.
Kapı kapı. Kapıyı kilitle.
Hangisi bu mu?
Kapıyı kilitle Melisa. Ha. Anam burada.
Aha burada. Baba yana bak.
Vallahi. Ya bak göremez göremez. İçeri göremez. Kıpırdama. Nisa kıpırdama. Nisa kıpırdama.
Baba göremiyor.
<laughs> Göremiyor. Vallahi eğlenceliymiş ya böyle.
Hakikaten.
Nerede? Aa bir şey diyeceğim. Bunu yakalayalım bagaja koyalım mı?
Ha. Aa evet.
Ha Nisa ne diyorsun?
Baba evet, yetkililere veririz.
Yakalayıp bagaja koyalım. Aynen.
Baba aynen yakalayıp bagaja koyalım.
Değil mi? Vallahi dikkatini çekti. Dikkatini çekti. Ne yapıyor bu?
<laughs> Oynuyor.
Silecekle oynuyor. Vallahi kediler çok meraklı olur ya.
Oynuyor.
Aa, gidiyor gidiyor.
Aynen.
Gidiyor mu? Hadi git şuradan.
O, o arabanın üstüne çıktı.
Ee? Ee?
Yuh.
Arabanın üstüne çıkıyor.
Yuh artık ya, arabayı götürecek bu.
Baba.
Götürecek.
Sen ne yapıyorsun? Kapıları kilitledin mi?
Kıracaksın, kıracaksın.
Sen ne yapıyorsun ya? Allah'ım yara. O. Yavaş, kaputumu çürüttüm be. Kaput göçtü. İçine girdi kaput.
Ya.
Arabayı satarken değerinin yarısına sattıracak bana.
Baba köpek geldi kaçıyor.
Baba köpek geldi.
Aa, karton keti gördü. Karton ketin yanına geldi. Dur dur. Hadi yakala şu karton keti köpek. Yakala şu karton keti. Karton keti yakalasana. Nereye gidiyorsun?
Baba kaçtı.
Baba o kadar korktu.
Vallahi bu da mı korktu? Ya sen niye korkuyorsun karton ketten?
Evet ya, büyük ya.
Allah'ım yarabbim ya.
Baba iki tane var.
Gitti, o da gitti.
Arabayı çökertiyor.
Allah ya, köpeği de korkuttu. Köpeği de kaçırdı.
Arabayı sallıyor.
Arabayı sallıyor. Vallahi arabayı aşağı doğru çeker mi Melisa bu?
İnşallah çekmez.
Baba gücü yetmez.
Değil mi? Gücü yetmez. Oh, ne yapıyor? Taş atıyor.
Taş atıyor.
Hayır. Hayır, git ya şuradan.
Git.
Git. Melisa ne yapacağız? Burada kaldık. Bunu nasıl yakalayacağız? Bunu yakalayalım, bagaja koyalım ya. Vallahi bu rahat durmayacak.
Evet ama baba bence de.
Melisa, Melisa aklıma fikir geldi. Allah, cama. Ne yaptı ya?
Cama taş atıyor.
Camı kıracak.
Evet.
Melisa bir şey yapmazsak camı kıracak. Melisa ne yapacağız? Camı kıracak yoksa.
Baba.
Atma.
Aa!
Allah'ım yarabbim atıyor. Camı kıracak.
Atıyor.
Ne yapacağız? Nisa, Nisa aklıma bir şey geldi. Sizin tarafınızdan çıkacağız, tamam mı?
Ha, tamam.
Ama durun bekleyin.
E baba sen nasıl çıkacaksın?
Arkasından dolaşacağız.
Baba ama sen nasıl çıkacaksın?
Ben buradan çıkacağım, tamam mı? Ben buradan çıkacağım. Çok hızlı hareket edeceğim. Arkasından koşup yakalayacağız, tamam mı Nisa? Nisa ayakkabını mı giyiyorsun?
Evet.
Vallahi taşlıyor. Melisa, Nisa taşlıyor. Camı kırmadan yakalayalım şunun elini kolunu bağlayalım, bagaja koyalım.
Tamam baba giydim.
Hazır mısınız?
Evet.
Tamam, ben size üç dediğim zaman atma ya. Ya bu kaşındı.
Baba hak etti, yakalayalım.
Tamam, hak etti bu. Artık yakalayacağız, tamam mı?
Tamam.
Şimdi Melisa üç dediğim zaman senin oradan çıkıyoruz.
Tamam.
Bir, iki, üç çıkın. Ben de buradan çıkıyorum hızlıca.
Tamam.
Arabanın arkasında buluşalım.
Tamam.
Çabuk. Hadi. Allah inşallah beni yakalamaz. Nisa arabanın arkasına gel. Nisa arabanın arkasına gelin.
Tamam.
Nisa arabanın arkasına gel. Ha, burada mısınız?
Tamam.
Tamam, şimdi yakalayacağız, tamam mı?
Hazırız.
Tamam, hadi yakalayacağız.
Hazırız baba.
Arkasından dolaşıp yakalıyoruz, tamam mı? Arabanın önünde. En son oradaydı. Bir, iki, üç. İlerleyelim. Koşun, yakalayın şunu. Oh.
Nereye gitmiş?
Ha. Nerede bu? Allah.
Nerede?
Kaçtı mı?
Allah, araba kilitlendi.
Kaçtı mı?
Araba kilitlendi.
Arabam. Baba anahtar vardı değil mi?
Vallahi anahtar içinde kaldı.
Baba araba kilitlendi.
Baba araba kilitlendi ya.
Ya bir açmaya çalışsana şunu, açılacak mı?
Aç bir Nisa.
Vallahi araba yok, anahtar bende yok. Ha, cebimde de yok.
Baba!
Ne oldu?
Dışarıda kaldı.
Aç aç.
Baba açılmıyor.
Nasıl açılmıyor?
Aa,
Melisa. Melisa açsana. Melisa öbür kapıyı dene.
tamam.
Nisa iyice. Çek bakayım. Hadi çek. Vallahi açılmıyor. Melisa ora, oradan açık kapı var mı?
Açılmıyor.
Camlar, camlardan mı? Ya Nisa niye birini açık bırakmıyorsun?
Baba ne yapayım biliyor musun?
Ne oldu?
Baba bence karton ket gelmeden bir şeyler düşünelim.
Ya bir de geri gelirse var ya, böyle açıkta kaldık ya.
Kaçalım bence.
Nisa açıkta kaldık.
Ee,
Baba oradan ses geliyor.
Bu ses nereden geliyor?
baba oradan ses geliyor.
Baba
Nerede?
Bak.
orada.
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 Baba
Baba
Allah oradan
orada.
orada.
geliyor. Nisa buraya saklanın. Arabanlar oraya saklan, şuraya kenara saklan, saklan. Nisa sen Melisa'nın arkasına saklan.
Nisa gel.
Evet. Gördü mü bizi? Görmedi ya. Görmedi, görmedi. Yok görmedi.
Baba görmedi bence. Yoksa koşardı.
Evet. Ama bu tarafa doğru geliyor, durmadı.
Evet.
Baba bence içinde biri olmadığını fark etti.
Vallahi durmadı, bu tarafa doğru geliyor. Nisa sen bir daha denesene şu kapıyı Nisa. Nisa bir daha dene şu kapıyı. Melisa sen açıkta duruyorsun, görünme.
Tamam.
Melisa o kapıyı dene çabuk, geliyor.
Olmuyor baba.
Arabayı açmamız lazım. Geliyor geliyor çabuk. Allah'ım yarabbim, ne yapacağız, kaldık burada.
Ee, baba bence şey kaça, kaçsak mı?
Nereye kaçacaksın, kaçacak yer mi var? Ormandayız, peşimize düşecek. Ya açmamız lazım.
Baba baba bu kapı açılmıyor.
Açılmıyor mu?
Evet.
Allah'ım yarabbim geliyor. Ne yapacağız, geliyor. Bir şey düşünün.
Baba dur bir.
Ne oldu?
Baba cebi. Baba cebinde konfeti var.
Aa evet.
Konfeti.
Evet.
Vallahi.
Patlatalım.
Vallahi bundan başka savunacak hiçbir şeyimiz kalmadı.
Evet.
Bunu patlatacağız, tamam mı?
Tamam.
Konfetiyi patlatacağız. Şimdi ben patlatacağım.
Tamam.
Hazır olun. Melisa, Nisa sen şuraya geç.
Tamam.
Nisa sen şurada dur. Burada dur.
Tamam baba.
Hayır hayır burada dur, burada. Ha evet, sen arkasına geç.
Baba tamam.
Evet. Ha evet, orada kalın.
Baba ben.
O geldiği zaman patlatacağız, tamam mı?
Tamam.
O geliyor geliyor, bu tarafa geliyor. Geldiği zaman patlatacağız. Hazır mıyız?
Evet.
Tamam. Melisa hazır mıyız? Patlatacağız Nisa.
Tamam hadi.
Hazırsınız değil mi? Patlatıyoruz. O gelmiş. Ne ara geldin buraya be?
Ya ne ara?
Daha demin o tarafa gittiydi.
Baba geldi yan patlat.
Tamam patlatacağım. Hadi geliyor, az kaldı.
Tamam.
Gel yaklaş. Niye gelmiyorsun? Hadi gel. Evet. Heh. Patlatıyorum. Oh, oh patladı. Patladı.
Patladı.
Oh, Melisa dondu.
Dondu.
Vallahi dondu.
Evet.
Dondu, şoka girdi.
Evet.
Melisa şoka girdi bu.
Şoka girdi.
Aynen.
Baksana.
Aa, kıpırdamıyor. Nisa kıpırdamıyor.
Evet.
Gördün mü?
Kıpırdamıyor.
Melisa kıpırdamıyor. Kaldı öyle.
Evet.
İyi ki dondurduk be.
Gitti.
Kıpırdayamıyor. Ne oldu? Karton ket. Ne oldu? <laughs> Kaldı öyle. Gelin. Oh, oh kaçın. Canlandı. Tuzak kurmuş. Canlandı. Kaç.